USDT girişi var arkadaşlar. USDT girişi.
Ha, şu erkenden çıksa ne kadar tatlı olmaz mı ya? Herhangi bir elmas yükle. 50 elmas, 100 elmas, 100 elmas harca. 100 elmas harcamadık mı biz? 100 elmas yükle.
Ha, sesin anlaşılmıyor Aysel.
Nasılsın?
Manitası.
Duymuyor musun beni?
Güzel öyle güzel öyle.
Aysel niye deli oluyor kanka?
Beni tanıyorsun Ahmetciğim. Saate bak.
Ne diyor?
Saat 1.
Oğlum o alamadık lan.
Ha, saate bak. <laughs> Aynen.
En sonuna kadar çevirdi, alamadık lan kostümü.
Nasıl alamadın?
Bildiğin en sonuna kadar çevirdi. Çevirdiği için hiçbir şeyi önden çıkartmadığı için 2.5K elmas bir yedi. 1.5K şafak kristali bir yedi. 4K gitti.
Tamam, 500 elmasa çıkar işte.
300, 600. Aynen, en kötü 500'e çıkar.
Yaparım böyle.
Hı.
Ciddi mi lan? Ana hafta şey yapıyor. Kapsın mı oluyor? Ben kapsın mı?
Sana bir şey söyleyeyim mi abi?
Hı.
Ha, Allah'tan hediye para verdi, yoksa bir daha elmas yükletecekti.
Tamam mı, aldın mı?
Evet.
Ah, İyi.
Tam bir iblis olmuş. Aynı da Franco gibi yapmışlar.